Diyelim ki gece uyuduğunuzda sadece uyumadığınızı öğreniyorsunuz. Ölüyorsunuz. Ölüyorsunuz ve ertesi sabah sizin yerinize başka biri uyanıyor. Tüm anılarınız onda. Tüm umutlarınız, hayalleriniz, korkularınız ve dilekleriniz onda. Kendini siz sanıyor. Tüm arkadaşlarınız ve sevdikleriniz de öyle. Ama o siz değilsiniz ve siz de bir gece önce yatağa giden kişi değilsiniz. Yalnızca bu sabahtan beri varsınız ve bu gece gözlerinizi kapattığınızda varlığınız sona erecek. Kendinize sorun. Bu hayatınızda nesnel bir fark yaratır mı? Hatta bunu anlayabilmenin bir yolu var mı? Bu cümleler Edward Ashton'ın Mickey 7 isimli kitabından alıntıydı. Bu kitap Bong Joon-ho tarafından sinemaya uyarlandı ve 7 Mart'ta vizyona girdi. Kitabı ve filmi karşılaştırdığımız Kitabı Daha Güzel podcast'imizin ilk bölümünü bu kitap hakkında çektik. Bu cümlelere ilham olan John Locke'un hafıza teorisi gibi pek çok felsefi konunun etrafında çok eğlenceli bir dille dolaşan bu harika kitabı okumanızı mutlaka tavsiye ediyoruz. Kitabı okumaya vaktim yok diyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz ama yine de bizim podcast'imize de bir göz atın deriz. İyi seyirler.